Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on üç model Ford Fiesta Trend paket. Bu aracımıza bazı özellikler ekledik. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. E, aracımız Trend paket olduğu için aracımızın orijinalinde sis farı yoktu. Bu sis farlarımızın montajını ve aktivasyonunu yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sis farlarımız bu şekilde. Şimdi onu e, artı aracımıza kumandadan cam açma kapama özelliğini aktif ettik. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi aracımız camlarımızı kumandadan açtı. Tekrar kumandaya basarak camlarımızı kapatıyoruz. Yani tekrar açalım. Artı aracımızda korna ile geri bildirim özelliğini aktif ettik. Bu da şu şekilde arkadaşlar. İki defa kilitleme tuşuna bastığımız zaman aracımız aracımızın kilitlediğini bize geri bildirimde bulunuyor. Artı aracımıza alarm sistemini aktif ettik. Orijinal hırsızlık alarmı. Şimdi sistemimizin devreye girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bir on on beş saniye içinde sistemimiz devreye giriyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar alarmımız devreye girdi bu şekilde. Aracımızı açana kadar alarmımız çalışır durumda. Artı aracımıza cruise kontrol montajımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuşumuz burada. Nikelajımız, her şeyimiz orijinal bir şekilde montajımızı gerçekleştirdik. Her şeyimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Artı kapıların otomatik kilitlenmesi, yüz yirmi kilometre hız uyarısı, alarmımızı söyledik. E, korna ile geri bildirim. E, bu tür özelliklerimizi de aktif ettik arkadaşlar. Sislerimizi de göstereyim size. Sislerimiz tamamen orijinal sistem üzerinden çalışıyor. Gördüğünüz gibi sis farı anahtarımızdan aktivasyonunu gerçekleştirdik. Bu şekilde arkadaşlar bu aracımıza yaptığımız özellikler. E, yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki numaramdan bana ulaşabilir. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.